He?
Arkadaşlar, benim bir ikizim var.
Bak benim o çocuğa karşı sorumluluğum var.
Size şimdi onu gösteriyorum.
O çocuk hiç kimsenin hırsına kurban gidip de hayatını öyle alt üst etmeyecek.
Gel. Bakın beni taklit ediyor şu anda.
Nereye gidiyorsunuz? Alya. Alya sen benim karımsın ama.
Şimdi yumurta oluyor.
Bak Boran.
Birleşiyoruz.
Hukuk nikah kıyar, mahkeme bozar.
Aa, birleştik.
Ama bir insan kimle sırt sırta vereceğini kendi karar verir.
Arkadaşlar bizi kurtarmak için like atıp abone olun.
Aliye gibi. Hadi Aliye.
Yani beni kurtarmak için bir fikrim var.
Ama Aliye gidemezsin. Aliye.
Yok ettim onu.
Aliye gidemezsin. Aliye. Aliye.
Geri geliyor. Hayır, beni yok etti. Arkadaşlar, gerçek olan oydu.
Götür beni bir yere lütfen buradan.
O değil, benim.
Ben montlarımızı alayım.
Bu NPC benim gerçeğimi yok etti.
Nane, biz şimdi çıkıyoruz.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar.
Doğru yürü. Tamam ben ayrılma, tamam mı? Yenge kapıya da söyle içeriye kimseyi almasın, kapıyı kilitle. Hadi.
Benim gerçeğimi yok etti.
Sağ ol.
Deniz sana emanet.
Geri getiriyorum ha. Geri geldim.
Hayır hadi hadi.
Arkadaşlar bunu sil. Ha, kurtulduk. Oh. Ben de bir şey olacak sandım.